Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar bir şey paylaşacağım. Şimdi evde bozulan aletlerimizi attığımızda, yani lazım olmadığı zaman, artık bozulduğu zaman çöpe atacağınız zaman direkt atmayın. İçinden bir sürü cıvata çıkıyor. Onların hepsini biraz uğraştırır ama hepsini teker teker sökün. Bakın arkadaşlar, şu an benim attığım malzemelerden çıkardığım cıvataların %80'i, yani buradakilerin %80'i atacak malzemelerden çıkardım. Çok az para vermişimdir almak için. Pullar, samunlar, bunlar, vidalar, hepsi dahil arkadaşlar. En çok da bunlar. Elektronikten en çok bunlar çıkıyor arkadaşlar. Görebilirsiniz.
Görüyorum seni baba. Görüyorum. Gel.
Evet arkadaşlar, atmayın, değerlendirin. Gerçekten de ileride çok lazım oluyor. Yani bunlar, bu cıvatalar zor bulunan cıvatalar. Evet arkadaşlar. Atacağınız zaman kablosuna kadar kopartın, değerlendirin. Allah'a emanet olun. Takipte kalın.